Anne, dün gece biz...
Aa,
Aa, ne oldu?
yok bir şey yok. Doğru git doğru gel. Başıma iş açma benim.
Selam söyle.
Halil'in selamı var.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Ay Menekşe çok sevindim.
Anneciğim, siz gider misiniz müsait olursanız?
Gideriz tabii canım, gitmez miyiz?
Belki sonra biz de uğrarız.
Yok, yok sakın hiç gelmeyin. Biz hallederiz. Tamam canım.
Teşekkür ederim.
Ah benim canım ah. Hadi, hadi kendinize iyi bakın Menekşe.
Sağ ol anneciğim. Saatler olsun.
Sağ ol aşkım.
Kahvaltı hazırlayayım.
Birlikte hazırlayalım.
Üstümü giyineyim o zaman.
Giyiniksin zaten. Gel.
Olmuş.
Hiç. Selam söylüyor. İşleri varmış. Pastaneye siz gider misiniz diye soruyor.
Ben giderim. Nasıl olsa benim dükkana gelen giden yok. Bir işe yararım hiç olmazsa.
Tamam, biz de sonra geliriz.
Kadir de uyansın artık.
Bana bak, kırarım bacaklarını, anlıyor musun? Kırarım bacaklarını. Benim oğlumun, kocamın başını belaya sokarsan vallahi bilirim yapacağımı. Ne oluyor orada?
Bir şey olmuyor.
Kim bu adam? Kim dedim?
Eski bir arkadaşım burada olduğumu öğrenmiş.
Bana bak. Kırarım bacaklarını, anlıyor musun? Kırarım bacaklarını. Benim oğlumun, kocamın başını belaya sokarsan vallahi bilirim ne yapacağımı. Duydun mu beni? Eski arkadaş meski arkadaş dinlemem. Koyarım kapının önüne. Yusuf'a da söylerim. Defolur gidersin nereye gideceksen. Sen benim oğlumla evlisin. Ayağını denk al. Geride kaldı dedik o eski arkadaşlıkları. Geride kalsın. Ayağını denk al.
Hey, kime diyorum?
Tamam tamam kaldırırım şimdi.
Allah'ım sana şükürler olsun. Her şey sırayla yoluna giriyor inşallah.
Ah, çok şükür.
Evet, şimdi en heyecanlı yerine geldik. Hazır mısın?
Hazırım. Sen düşürünce yeri temizleyeceğim.
Moralimi bozma. Hop, güm. <laughs> Hop, güm. Ee, ödül nerede? E hadi çabuk. Çabuk çabuk. Hayda. Kim şimdi bu ya?
Bakarım ben.
Sen dur sen dur bakarım ben.
Pardon Halil, senin evde olduğunu tahmin etmedim.
Gel Lale.
Yok yok, ben öylesine Menekşe'ye bakacaktım.
Lale gelsene işte. Sen ağladın mı?
Yok, yok. Yusuf'la konuştuk da duygulandım. Öylesine. Neyse, ben uğrarım yine. Kusura bakmayın ne olur.
Ya bir kahve içseydin.
Hay Allah. Bir şey mi oldu acaba? Bir annemleri arayayım.
Kimseleri arama. Bırak. Ödülümü vermedin daha.
Soğudu zaten omletin.
Soğusun. Alayım ödülümü.
Ne yapıyorsun Macit? Allah aşkına bırak peşimi.
Tamam, bin arabaya konuşalım.
Bak vallahi dün zaten başım derde girdi senin yüzünden. Ya bir gören olacak.
İyi işte, bin arabaya.
Ne istiyorsun benden?
Bin de konuşalım. Bin.